Boğaz'da görülen mayınlar nasıl imha ediliyor? Rusya'nın Ukrayna işgali sonrası Odessa açıklarına bırakılan deniz mayınlarının bazıları Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na kadar geldi. İğneada açıklarına ulaşan serseri mayının patlaması durumunda büyük bir felaket oluşabileceği biliniyor. Peki mayınlara kim müdahale ediyor? Boğaz'da gemi trafiğini tehdit eden mayınları S A S yani sualtı savunma timleri imha ediyor. Mayınların birkaç farklı şekilde imha edildiğini söyleyebiliriz. Su altında yeri belirlenen mayın S A S komandoları tarafından patlayıcı bağlanarak ya da sualtı robotları tarafından infilak ettiriliyor. Özel bir bölgede ise nadir olarak suyun altında S A S komandoları patlatmadan mayını etkisiz hale getirip zararsızca bölgeden uzaklaştırıp müdahale ediyor. Ama bu serseri mayınlar yüzeyde oldukları için sualtı robotları çok sık kullanılamıyor. Burada S A S komandoları yine yerine göre patlayıcı bağlayıp patlatıyorlar ya da etkisiz hale getirip güvenli bölgede imha ediyorlar.